Selamun Aleyküm. Değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Buyurun hep birlikte böyle güzel kıyır kıyır nefis bir poğaça yapalım. Görüyorsunuz, altı üstü kızaran, içi yumuşak, dışı çıtır bir poğaça yapalım hep birlikte. Önce uygun bir kaba 150 gram tereyağı alalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ alıyoruz. Bir yumurtanın akı sarısını üzerine ayırıyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt ilave ediyoruz. Tereyağımız oda ısısından erimiş. Ondan sonra spatula ile karıştırıyoruz. 1,5 yemek kaşığı şeker ilave ettim. Toplamda 3 su bardağı un ayırdım. Unu azar azar ilave ediyoruz. Her zaman dediğimiz gibi un değişkenlik yapabilir. O malzemenin aldığı kadar un ilave edeceğiz. Evet, spatulayı çıkardık. Elimizle yoğurmaya başladık. Ele yapışmayan yumuşak, ne yumuşak ne kuru bir hamur elde edeceğiz. Üzerine kabartma tozu. Biraz un aldım. Ondan sonra kabartma tozunu aldım. Ve şu anda bir yemek kaşığı üzüm sirkesi veya elma sirkesi de olabilir. Kabartma tozunun üzerine aktifleştiriyoruz. Bakın kabardı. Tekrar yoğuruyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Şu anda azar azar unumuzu aldık.
İlk etapta biraz kuru bir hamur olacak. Çünkü birazdan maydanoz alacağım. O maydanoz da ıslak hamuru yumuşatabilir. Biraz daha aldım. Bir yemek kaşığı daha aldım. 3 su bardağı toplamda oldu. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Maydanoz yerine dereotu da yakışıyor. Onu da ekleyebilirsiniz maydanoz yerine. Evet, biraz da tezgahtan iyice özleşene kadar yoğuralım. Gayet istediğim gibi bir hamur elde ettik. Yumuşaklığını ve kıvamını gösteriyorum. Görüyorsunuz. Gayet yumuşak. Tekrar kabın içine ilave ettim. Beyaz peynir kullanacağım. Tekrar hamuru tezgaha aldım ve hamur kesiciyle ikiye böldüm. Silindir haline getiriyorum. Beze haline böleceğim şimdi ayrı ayrı. Bezeleri mümkün oldukça hepsini aynı boyda, aynı gramda yapmaya çalışacağım. 13 tane beze çıktı. Ben 13'e böldüm. Bezelerimizi yuvarlatıp bir kenara alıyoruz. Evet, aldık bir kenara. Şimdi açma işlemine geçtik. Böyle elimizle hiç oklava gerekmeden yumuşak bir hamur olduğu için hemen açılıyor. Hepsini bu şekilde açıyoruz. Peynirimizi ilave ediyoruz hepsine eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum.
Evet, şöyle silindir haline getiriyoruz. Yuvarlatıyoruz. Uçlarını sivri yapmaya çalışıyorum. Ortası kalın ve ay şekli vereceğim şimdi. Evet, şöyle ay şekli veriyoruz. Poğaçalarımız bu şekilde olacak. Hepsini aynı işlemde geçireceğiz. Sizler hangi ülkede ve hangi şehirde izliyorsanız takipçilerimin beni nerede izlediklerini bilmek istiyorum. Yorumlarda bana yazın. Fırınımı 180 derecede ısıtmaya almıştım ve poğaçalarım pişti, nar gibi kızardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Ve beğenmeleriniz benim için çok önemli. Yorumlarınız çok önemli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.